Sadece bir ağaç olan bu ıssız adada yüz gün hayatta kalmaya çalışacağız. Etrafta hiç kara parçası yok ve burada imkanlarımız kısıtlı. O zaman iyi seyirler. Evet, dünyamızı geçtik ve de ki geldik. Bu arada hardcore'dayız. Bunu bu şekilde söylemek istedim hardcore'da olduğumuzu. Hızlı bir şekilde buradan ağacı yumruklamakla başlamak istiyorum. Tamamdır, ağacı bitirdik. dört tane odun çıktı. Buradan kendimize gelip bir tane crafting yapalım. Evet dostlarım, kendime bir tane sal yaptım. Bununla birazcık etrafta gezip ne bileyim hazine falan bir şeyler arayacağım da bu ağacı da buraya ekeyim. Tamam, fidanı da buraya ektik, biz gelene kadar artık burada büyür. Hatta bir tane daha da çıkmış lan, bunu da eksem mi? Ekeyim buraya bir yere. Adayı kaybetmeyeyim diye de sadece dümdüz gideceğim buradan bu şekilde. Hadi o zaman gidelim. Ve burada bakacağım, belki bir şey vardır. Bu arada varmış, orada bir şey gördüm de ne olduğunu bilmiyorum. Bir bakacağım. Vallahi garip bir şey, içerisinden umarım güzel bir şey çıkar. En önemlisi de benim için şu anda demir. Allah'ım, yine de bug'a girdi bu sandık, çıldıracağım. Bu arada bu videoda bu şekilde zoom atmamı sürekli bir şekilde görebilirsiniz. Baştan uyarmak istedim, bu modu yeni indirdiğim için. Her saniyede falan kullanıyorum da burada bir tane zombi var. İçindekileri alacağım hızlı bir şekilde. Okey, buradan kaçacağım. Sandığın içerisindeki malzemeleri aldıktan sonra yoluma devam ettim. Aa, burada da bir şey var lan, batık gibi. Gemi mi ne mi? Aslında adadan da o kadar çok uzaklaşmadım ha. Bakın adam halen daha orada gözüküyor, görmüş olduğunuz gibi. Hmm, sandığın içerisinde aslında bayağı bir şey var ama halen daha istediğim şeyler yok. Denizde bayağı bir yolculuk yaptıktan sonra ve evet, sonunda bir tane dostlarım batık buldum. Bir saniye, bunun içerisine bakacağım. Umarım içerisinden demir çıkar da. E, neyse ya, nefes almayacağım. Hmm, çok da güzel şeyler çıkmadı. Allah'ım, son anda çıktım ha yukarı. Biraz daha suyun altında kalsam ölebilirdim. Öbür iki tane sandık boştu. İşimize yarayacak çok da bir şey çıkmadı. Son bir tane sandık kaldı. Buna bakacağım. Allah'ım, yes be. İşte bu. Dostlarım, gerçekten çok güzel şeyler çıktı. Bunlar işime yarayabilir. Tamam, bir saniye, buradan tekneme döneceğim. Bence bu kadar malzeme yeterli ya. Hazineden demir bulduktan sonra adama geri döndüm. Ve evet dostlarım, sonunda geri döndüm. Sonunda diyorum, gerçekten bu adayı bulmak için bayağı bir geldim yani ki. Bulmak için değil de bu adayı gelmek için. Zaten adadan dümdüz gittiğim için ne yönde olduğunu adanın biliyordum. Bu gerçekten demirler var ya, bakın çok iyi oldu. Hatta demir parçacıklarından bir tane daha da demir yaptım. Toplamda on bir tane demirimiz var. Gece olduğu için kendimi yerin altına kapatacağım. Sabah olana kadar da burada bu şekilde bekleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Topladığım demirlerle bir tane kürek yapıp adayı düzledim. Evet dostlarım, geri geldim, artık benim de düz bir adam var. Tabi buradaki bir tane bu taş saymazsak. Şimdi bunu kırmak için buraya bir tane crafting table koydum. Aslında ortaya koymasaydım iyi olurdu da ama koyduk. Bir tane kazma, bir tane balta ve birazcık da meşale yapacağım. Tamam, şimdi crafting'i de buradan aldım. Bu taşı da artık kırdık. Ben diyorum ki ağaçları şimdi geçici olan bir yerlere ekelim. Mesela buraya bir tane, buraya bir tane. Bir tanesini de buraya. Birazcık da aydınlatacağım buralarda, şimdi creeper falan spam olursa sıkıntı çıkabilir. Tamam, fidanları güzel bir şekilde ektim. Adayı da güzel bir şekilde aydınlattım. Şimdi ise geriye bir tane şey kaldı. O da zaten madene inmek ki bir saniye. Hmm, üzerimde kemik tozu var sandım da yokmuş. Kemik tozu olsa ağaçlardan birini hızlı bir şekilde büyütüp kendime bir tane sandık yapıp üzerimdeki malzemeleri sandığa atabilirdim. Ama kemik tozu olmadığı için buradan madene ineceğim.
Suyun altında birazcık kömür ve demir topladım. Demir kazmam kırıldığı için kendime bir tane daha da demir kazma yaptım. Ve maden yaparken yolda karşıma toprak çıkmıştı. Ve evet dostlarım, tüm toprakları aldım. Görmüş olduğunuz gibi üç buçuk stek toprağımız oldu. Gerçekten bayağı bir çıktı da kürek kırıldı. Olsun, yeni kürek yaparız artık. Meşaleyi de buraya koydum. İnşallah burada yaratık falan spam olmaz. Yukarıya çıktığım zaman ağaçlar büyümüştü. Odunları topladım. Kendime bir tane fırın yaptım ve toplamış olduğum demirleri pişirdim. Pişen demirlerin birazını alarak kendime bir tane demir kılıç yaptım. Ve birazcık balık avladım. Bakın dostlarım, balık avlarken bir tane yunus buldum ve bununla kanka olduk biz. Bana bu şekilde hız veriyor görmüş olduğunuz gibi. Pişen demirleri fırından alıp onun yerine balıkları attım. Toplamış olduğum odunlarla kendime sandık yaptım ve üzerimdeki gereksiz malzemeleri oraya attım. Dostlarım şimdi ben diyorum ki acaba topladığımız bu malzemelerle, topraklarla adamızı birazcık büyütsek mi? Zaten bunu yapmamız gerekiyor bir yerde. Ben şimdiden yapma taraftarıyım. Buradaki yedi tane balığı da alayım da altı taneymiş lan, bir saniye birini daha da aldım. Tam yedi oldu. Şimdilik güzel gidiyoruz. İyi bir şekilde kasıldık. En çok önemli olan şey de yukarıda o uçan yaratıklar var ya. O arkadaşlar şimdilik yok. O yüzden yani ki kafam rahat. Şimdi adayı huzurlu bir şekilde, güzel bir şekilde büyütmek istiyorum. Diyorum ki artık işleri birazcık hızlandıralım. Kendime bir tane kemik tozu üretebileceğim varil yaptım. Sonra bal kabaklarını ektim. Büyüyen ağacın odunlarını ve yapraklarını topladım. Biraz kemik tozu yaptım. Kemik tozlarını kullanarak ot çıkarttım. Otları kırarak buğday elde ettim. Buğdayları bal kabaklarının yanına ektim ve madene indim. Eksi elli dörde kadar kazdım. Eksi elli dörtte lobi oluşturmaya başladım ki kazmam kırıldı. Hızla yukarıya çıktım. Büyüyen ağaçları topladım, geri ektim. Kendime yeni bir demir kazma, bir tane de kalkan yapıp geri eksi elli dörde indim. Ve lobiyi tamamladım. Ardından hemen düz bir şekilde kazmaya başladım. Bayağı kazmama rağmen hiç elmas çıkmadı. Yine yukarıya çıktım, büyüyen ağaçları topladım, geri ektim. Kendime bir tane daha demir kazma yaptım ve madene indim. Ama bu sefer yolda giderken kulağıma mob sesleri geldi ve seslere doğru kazmaya başladım. Bu sesler beni bir mağaraya götürdü. Mağarada biraz demir topladım, yaratıklarla savaştım. Karşıma çıkan toprakları topladım ve kömür toplayıp çıktım. Evet dostlarım, geri geldim. Sizler için birkaç dakika içerisinde geri geldim büyük ihtimalle ama ben bu videoyu dün başladım. Bugün devam ediyorum. Yani arada bir gün var. Lan yağmur başladı videoya girer girmez de. Bunu da bunun içerisine koyayım da bir tane de balık yiyeyim buradan. Zaten gelmeden hemen önce görmüşsünüzdür. Birazcık balık topladım ve birazcık da odun topladım.
Şu anda üzerimde yirmi altı tane odun var. Sandıkta da otuz üç tane. Yani toplamda elli dokuz tane. Bunu da bir stek, bir buçuk stek yapıp aklımda bir tane ev gibi bir şey var. Onu yapmak istiyorum. Onu da zaten birazdan sizlerle birlikte yapacağım. Şimdi bakın ben balık öldürdüğüm için üzerimde kemik tozu var. Bilmiş olduğunuz gibi bu balığın ismi neydi ya? İşte her neyse sizler anladınız, bu balık kemik tozu da veriyor. O yüzden üzerimde üç tane kemik tozu var. Bunu da bunları bir büyüteceğim bu şekilde. Bunları da buradan toplayalım. Gerçekten benim için bakın tarım fazlasıyla önemli. Bu tarımdan kemik tozu falan elde edebilirim. O yüzden bunlara ihtiyacım var. Bir de bakın arada bir yerde giydim de söylemedim mi bilmiyorum. Bence söylemedim. Bu kafama bunu taktım. Gözlüğün ismi böyle olduğu için üzerimden bakın çıkıyor. Ayaklık da çıkıyor. Ama bu şeyi taktığım zaman kafalı bu üzerimden çıkmıyor. O yüzden bunu kırmam gerekecek. Aralarda bir yerde videoyu koyar mıyım bilmiyorum ama bu sudaki zombiler var ya, onlarla birazcık savaşabilirim savaşabilirim dediğim kendime birazcık vurdurtabilirim. Biraz garip kelime oldu ama neyse. Öyle arayı ben de gireyim dedim tatlış bir şekilde. Birazdan benim sesim eşliğinde değil de müzik eşliğinde böyle yapım şeylerini falan izleyeceksiniz. Bir şeyler yapacağız sizlerle birlikte de bu niye dolmuyor kardeşim, bozuk mu ya? Üç buçuk saattir bunun içerisinde şey yapıyorum. Bir türlü dolmadı. Vallahi bunda bir sıkıntı var. Bunu buradan bir kıracağım. Bunu zaten ağacın bu şekilde dibine koymak istiyorum. Burada kalsın, güzel bir görüntü olur. Ve kendime gelip de bir tane varil yapacağım, bir saniye. Tamam bakın bir tane buradan varili yaptım. Varil yapma sebebim de bu varilin içerisine böyle önemli şeyleri koyacağım. Mesela demirdir, ne bileyim elmastır. Gerçi elmas bir türlü bulamadım ama bulduğum zaman artık koyarım diye düşünüyorum. Önemli şeyleri bir de aslında tarım şeylerini de bunun içerisine koyabilirim bak. Tamamdır bakın şimdilik bu tarz bir tane düzen yaptım. Şimdilik böyle kalsın. İlerleyen bölümlerde zaten kafamıza göre falan düzenleriz. Ha bakın arkada bir tane zombi var lan. Aslında buna kendime birazcık şey yaptırsam. Kaskımı bir kırmayı deneyeyim ya. Biraz vursun bana. Gel bakayım. Döv beni. Vur beni. Kardeşim ne oldu sana, iyi misin? Aa bu kırılması için var ya. Ben ölürüm ha yani. Bu beni öldürür gerçekten. Dostlarım valla birazcık kendime vurdurttum ama yani bu kask kırılacak gibi değil ya. Gerçekten büyük ihtimalle bu yüz günün sonuna kadar benim kafamda kalacak. Buradan yemekleri de alayım. on yedi tanesi pişmiş, güzel. Allah'ım ben bunu neden giydim? Şimdi ben diyorum ki bal kabaklarını buradan alayım. Şimdilik geçici bir yer olarak aslında ekmeyeyim ya. Bir tanesini hatta buraya ekeyim de burada da kalsın. Birini de gelip buraya ekeceğim. Sonra zaten bunların yerini değiştiririm. Tamam hadi o zaman çok da boş yapmayalım. Ben birazcık adayı büyüteyim. Sizler de zaten replay modda izlersiniz. İyi seyirler. Tamamdır. Şimdilik bu tarz bir tane yer yaptım, tamam mı? Bakın evimiz buraya gelecek şekilde ayarladım. Evimiz buradan işte buraya falan kapısı gelir diye düşünüyorum. Böyle tatlış bir tane bir şey olacak. Bunu da söylemek istiyorum. Bu ev normalde bir tane sandık odasıdır ama ben bunu eve çevireceğim. Umarım güzel bir görüntü olur. Kötü bir görüntü olsa artık ne yapacağım falan bilmiyorum. Ama demiş olduğum gibi umarım güzel bir görüntü olur. Bir de lütfen bilgisi olan arkadaşlar varsa yorumlara yazsın. Bu kafamdaki bu kaskı nasıl çıkartabilirim?
Bir kez daha da gösteriyorum. Bakın böyle bir tane büyüsü var. Yanlış yapmıyorsam gerçi kırılmadan benim kafamdan çıkmıyor ama yine de çıkarmanın bir ro- rolü neydi lan? Yolu varsa yazın bana. Gece olunca da baksanıza gerçekten yani çok garip. Sanki şu anda bir boşluktayım değil mi? Bakın bir etrafa. Shader'dan dolayı o kadar karanlık gözüküyor ki sanki boşluktayım, etrafımda hiçbir şey yokmuş gibi. Burası da boşluk. Hiç suya benzemiyor. Burada şeyin yansıması olmasa toprağın gerçekten yani su olduğu belli bile olmayacak. Baksanıza. Tamam, her neyse burada bir tane ağaç büyümüş. Bu ağacı da gelip buradan keseyim. Tamamdır, bunu topladık. Birazcık yaprak alacağım buradan kemik tozu yapmak için. Bu kadar yeter bence. Buradan yaprakları alayım da elime. Bakayım ne kadar çıktı. Tamam, otuz yedi tane var şimdilik. Bunu buradan gelip... Aa, buradaydı değil mi? Kemik tozu yapacağım. Okey, sadece bir tane kemik tozu yapabildim. Bunu da şimdi buradan gidip ağaca basacağım ve ağaç büyüyecek. Bakın. Büyümedi lan. Terbiyesiz ağaç. Şimdi dostlarım ben diyorum ki yavaş yavaş evimi böyle yapmaya başlayayım. Çok azıcık büyük ihtimalle odun yetmeyecek. Onu da zaten aralarda falan. Orada bir konuşamadım da aralarda falan bir yerlerde toplarım. Topladığım görüntüleri de büyük ihtimalle sizlerle paylaşacağım. O zaman ben çalışmaya, evimi yapmaya gidiyorum. Sizlere de iyi seyirler. Kaçtım hadi ben.
Ve evet dostlarım, geri geldim. Bu arada bunu da göstermek istiyorum. Yanımda görmüş olduğunuz gibi bunlardan bir tanesi buraya bindi. Tamam okey, telefon çaldı, bir devam ediyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi bunun ismini de bilmiyorum da buraya binmiş. Bunu da buradan bir öldüreceğim de terbiyesiz. Gerçekten var ya, beni bıktırdılar. Ama güzel bir haberim var. Görmüş olduğunuz gibi kaskım sonunda kırıldı. Şu anda zaten ekranı koymuşumdur. Bayağı bir bunlarla savaştım. O kadar savaştım ki yani. Az daha ölüyordum neredeyse. Ama sonunda kaskı kırmayı başardık yani ki. Artık kendimize demir set falan bir şeyler de yapabiliriz. Bal kabakları da çok tatlış bir şekilde büyümüş. Bunları da buradan alayım da. Bir de onlarla savaştığımız için bayağı bir yemek kaybı oldu gerçekten. Yani bu üzücü bir durum. Ben zaten bayağı bir balık toplamıştım. Gittim bir sefer daha da topladım. on dokuz tane falan balık vardı. Hepsini yedim bitirdim. Gittim bir kez daha da topladım. sekiz tane balık kaldı sonra geriye. Ama güzel bir tatlış ev yapmış olduk burada görmüş olduğunuz gibi. Bakın bir kez daha da söylüyorum. Bunu bir tutorial kelimeyi söylesem sorun olmayacak da söyleyemiyorum. Bunu bir tutorial videosundan izledim. Oradan baktım da yaptım yani ki. Normalde bu bir tane sandık odası. Ama ben bunu ev gibi kullanacağım. Bilmiyorum yani, çok hoşuma gitti. Dedim neden ev olmasın değil mi? Tamam şimdi buradan geldim, demirleri üzerime aldım, tamam mı? Bakın kendime bir tane çapa yapacağım. Zaten çapa kırılmıştı. Baltanın canı az kalmış, o yüzden balta yapacağım. Okey, buradan baltamızı da geldik aldık. Bir de buradan diyorum ki demir set çekeyim kendime. Artık en azından birazcık bile olsa güvende olalım yani ki. Bunları da buradan çıkartayım. Bunları giyeyim. Tamam, artık benim de bir demir setim var. Şimdi kendime birazcık sandık yaptım. Ben diyorum ki buraya en azından birkaç tane sandık koyayım. Şimdilik aslında girişte mi dursa? Girişe koyabilirim ya, bu şekilde iki tane sandık koydum. Bakın sol tarafa gereksiz malzemeler atacağım, tamam mı? İşte ne bileyim çakıldır, e, ne bileyim işte farklı farklı şeylerdir. Ama sağ taraftaki chest'te ise odunlardır falan, önemli şeyleri atacağım. Evet dostlarım, şimdi ufak bir tane sandık ayarlaması yaptım. Bakın buradaki sandıkta görmüş olduğunuz gibi toprak, kum, kırık taş, bir de ki işte bu var. Bunun ismini unuttum lan, bazen bende oluyor böyle. En yukarıya da odunları zaten dizeceğim. Farklı bir odun olursa huş falan onu da bu şekilde alttan dizeriz. Hemen bunun yanındaki sandıkta zaten tarım şeyleri var. İşte ne bileyim bal kabağıdır, tohumdur, mohumdur, o tarz şeyler. İçeriye girdik, sol tarafta çöplük gibi her şeyi attım. Bir tek alt tarafı işte andazittir, granittir, o tarz şeyleri dizdim. Bu sağ taraftaki chest'te ise sadece madenler var, işte ne bileyim demirdir, zümrüttür, bakırdır, kızıltaştır, o tarz. Oğlum bu böyle gelince de güneşe baksanıza tam karşıdan vurduğu için güzel bir manzara oluyor, çok aydınlık falan. Tamam şimdi güzel şeyler yaptık. Bayağı bir çalıştık zaten. Ben gideceğim birazcık balık toplayacağım, tamam mı? Birazcık balık falan topladıktan sonra adayı bayağı bir büyüteceğim. Sonra da birazcık tarım alanlarını böyle arttıracağım yani ki buğday falan ekeceğiz. Bir de burada zehirli patates var da bunu normal patates çevirmek oluyor mu bilmiyorum artık. Normal patates yapabilirsem birazcık patates falan bir şeyler de ekebilirim. Belki bilmiyorum, aslında aklımda bir şey yapmak var da bir tane kule de yapmak istiyorum. Belki o kuleyi de bir yerlere falan yaptım. Onu da zaten sizler videoda hızlandırmayla falan görürsünüz diyorum. Ben o zaman çalışmaya kaçtım. Hadi iyi seyirler. Kaçtım ben yine. Terbiyesizler de baksanıza geliyorlar.
Ve evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi geri geldim. Şu anda zaten adayı yukarıdan replay modlu görüyorsunuzdur. Gerçekten var ya bakın çok tatlı, çok güzel şeyler yaptık. Ama tabii bunlarla bitmedi. Şimdi yapacağımız birkaç tane şey daha da var. Adamız var ya gerçekten bakın mini ama çok tatlı, çok güzel oldu. Buradan bal kabaklarını aldım, tamam mı? Bir de bunları da aldım. Şimdi geldim buradan saman balyası yapacağım kendime. Ee, bir dakika, bir tane daha da yapmak istiyorum da. Ama daha buğdaylar büyümemiş. Onlar büyüdüğü zaman yaparız. Şimdi bu bal kabaklarından bir garip bir şey yapmak istiyorum ya. Ne bileyim mesela bir evin böyle yanına koyayım. Bir tane samanı mesela atıyorum nereye koysam buraya koyayım. Bu tarz etrafı güzelleştirmek istiyorum ki bunu da söyleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi şu anda arkamda bir tane arı kovanı var. Bu ağaç büyüdüğü zaman direkt yani ki yanında arı kovanı ile birlikte geldi. Arılar falan da, bu da gerçekten çok tatlış oldu ya. Bunun böyle otomatik spam olduğunu bilmiyordum. İlk kez gördüm ben de. Gerçekten ama geldiği güzel oldu. Bunu da almak için galiba bir kova yapmam gerekiyor da bir saniye. Deneyeceğim onu da almayı bir. Kova yapayım ben gelip buradan. Tamam, kovayı yaptım, buna tıkladım. Alınmıyor lan, bir saniye.
Aa dostlarım, klik atacakmışız da makasla lan bu bana saldırıyor. Bir saniye arıcık, ben bir şey yapmadım. Bunların e, balını alınca bunlarla düşman mı oluyorduk? Allah'ım nasıl da saldırıyor bir de terbiyesiz. Şimdi bunun şey geçmeyecek mi siniri bana olan? Ananı avradını terbiyesiz geldi buraya kadar girdi burada. Umarım artık siniri geçmiştir yani ki. Yoksa öldürecek bu beni. Terbiyesiz! Nasıl bir zehirlediyse var ya. Canımın yani ki çoğunluğu gitti. İnşallah siniri geçmiştir bir saniye. Lan nereye gittiniz? Burada mısınız? Sayın bezmenler açar mısınız kapıyı? Aa buradalar buradalar. Sanırım barıştık artık. Tamam her neyse bir saniye. Ağacın bu tarafına da bunu koydum. Bu tarafına bir tane daha da bal kabağı koydum. Bu tarz bir şey oldu da. Kötü mü artık iyi mi bilmiyorum. Böyle bir şekilde kalsın işte. Burada zaten bal kabakları var. Büyümüşlerdi kendileri. Bir tane bunun yanına bu şekilde koydum. Geriye kalanları da e, hepsini koymayacağım da bir tanesini daha da sadece olarak buraya koydum. Güzel bir manzara olsun en azından, görüntü olsun diye. Geriye kalanları da şimdilik buradan sandığa attım. Bunu yukarıya attım. Bir de envanterimi hızlı bir şekilde ben bir boşaltayım da gerçekten çok kalabalık. Evet dostlarım, envanteri boşalttım, geri geldim. Kendime iki tane de ışık yaptım. Işıkları da alıp buraya bu şekilde koyacağım. Bence gayet güzel oldu. Bu arada kuleye hiç bakmadık değil mi? Kuleyi beğendiniz mi? Böyle bir tane kule gibi bir şey yaptım. İçerisine hızlı bir şekilde bir çıkacağım, göstereceğim nasıl olduğunu. Bakın buraya çıktığımız zaman da görmüş olduğunuz gibi deniz manzarası var. Baya baya bir uzaklara bakabiliyoruz. Buradan da bu şekilde adamız gözüküyor. İstersek tabi ağaca tırmanıp böyle aktivite de yapabiliriz. Bir tane de kamp ateşi yaptım, öylesine buraya koyayım dedim. Ee, kalsın yani, takılsın öyle. Evet dostlarım, zaten şu anda adayı büyük ihtimalle replay modda görüyorsunuzdur. Gerçekten adamız var ya yani ki çok güzel oldu. Sizler de adayı yorumlar kısmında puanlamayı unutmayın, işte iyi oldu kötü oldu falan. Yorumlarda çok fazla istenirse C D'de yorumlar kısmında paylaşacağım. Hatta büyük ihtimalle paylaşmışımdır. Hazır yorumlar kısmına inmişken videoya like atıp kanalıma abone olup bir de güzel bir tane ponçik yorum yapmayı unutmayın. Gerçekten videoda fazlasıyla emek var. Fazlasıyla diyemedim de orada bakın. Diyerken bile heyecanlandım. Hadi o zaman ben kaçıyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.